Bu Hazreti Musa'nın o bilinen duası üzerine hızlı bir bakış. Hani şu iç ferahlığı ve işlerinin kolaylaşması için ettiği dua. Şöyle bir durum var. Hazreti Musa, yani bildiğimiz önemli peygamberlerden biri, çok büyük bir sorumluluk alıyor. Altında eziliyor sanki, göğsü daralıyor. İşte tam o anda Rabbine yönelip yardım istiyor. Olay bu. İlk olarak duanın kendisine bir bakalım. Ne diyor Musa? Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Yani hem içten bir rahatlama istiyor, hem de pratik olarak işini yaparken kolaylık bekliyor. Değil mi? İkinci olarak şu gönlüme ferahlık ver meselesi. Bu hani ben bittim, taşıyamıyorum demek değil aslında. Daha çok Rabbim bu yükü taşımama yardım etmek demek. İnsan kendi sınırını biliyor yani ve genişliği Allah'tan istiyor. Hatta şey derler ya, içi huzurlu, göğsü geniş insan etrafına da huzur verir. Kendi darmadağın olan başkasını nasıl toparlasın ki? Ve son olarak temel bir ilke çıkıyor buradan. Sakın ha taşıyamıyorum deme. Çünkü inanç şu ki Rabbin kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Zorlanınca ümitsizliğe düşmek yerine ondan yardım isteyeceksin. Belki kendimize şunu sormalıyız. Bugün beni en çok ne daralttı? Ve bu daralma anında aklıma ilk hangi düşünce geldi? Özetle bu dua bize diyor ki, zorluklar karşısında hemen pes etme. Rabbinden yardım iste ve onun sana taşıyamayacağın bir yük vermeyeceğine güven.